BTube ekranlarından hepinize merhabalar. Kod otuz üç programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün İslamiyet'in en derin yaralarından birisi, çok tartışmalı bir konu. Kadın üzerinde konuşacağız ve kimle konuşacağız? Tabii ki ilahiyatçı yazar Fatih Ergenekon'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizle beraber olmak mutluluk verici.
Bizim için de öyle hocam. Yaz tatiliniz nasıl geçiyor?
Yoğun, havalar sıcak, koşturmaca ama elhamdülillah yani bu işlerle hep e, meşgulüz. Ya işimiz zaten bu.
Bize de vakit ayırdınız. Teşekkür ederiz.
Seve seve her zaman, ne demek, estağfurullah.
Hocam İslamiyet'in e, yumuşak karnı olarak hep tartışılan İslamiyet'te kadın günümüzde bile halen tartışılıyor. Ee, benim bildiğim kadarıyla Yahudi kaynaklarına dayanan e, işte kadının erkeğin kaburgasından yaratıldığına dair bir düşünce halen bizim toplumumuzda e, İslam coğrafyasında tartışılan bir konu. E, Kur'an ve İslamiyet kadına nasıl bakar hocam?
Evet. Aslında kadın algısındaki bu yanlış anlaşılmaların birçok sebebi ne yazık ki dini e, kültürümüz veya birikimlerimizin çoğu erkekler tarafından geliyor. Kadınlar bu alanda kendilerine çok da yer bulamamışlar. E, erkek hegemonyasının e, hakim olmuş olduğu bir gelenekte de tabii e, çok da farklısı pek düşünülemez. Bu anlamıyla sanki İslam'ın ya da Kur'an'ın kadına biçmiş olduğu rol değil de Arap kültürünün kadını görme biçimi sanki bize böyle dini kanallardan, geleneklerden gelmiş gibi. Yani bugünkü Müslümanların geleneksel algısı Kur'an'ın bize tanıtmış olduğu o kadından ziyade Arapların kendi yerel o unsurlarını dinleştirmesi ve bunların da bize din gibi gelmesinden kaynaklanmış. İşte o mesela ilk bahsettiğiniz konu kadının erkeğin kaburgasından yaratılma meselesi. Bu tamamen bir İsrailiyat, yani Yahudilerden gelen eski ahitte yer alan bir ifade. Orada kadın ikincil bir varlıkmış gibi aslında gösterip erkeğin daha ön planda olduğu, erkeğin asli olduğunu, kadının erkekten yaratılarak tam böyle bir benliğinin olmadığını, bir kişiliğinin olmadığını, hani hatta haşa erkeğin bir atığıymış gibi algı oluşturuluyor. Oysa ki tam da ekrana geldi ayetimiz.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin hemen birinci ayeti. Hemen ayete kısaca bakalım. Peki Kur'an ne diyor? Yani Kur'an-ı Kerim kadının yaratılmasıyla ilgili bir şeyler söylüyor mu diye bakalım.
Evet.
Estağfirullah. Ya eyyühen nâsü, ey insanlık ailesi, ittekû rabbekum, Rabbinize karşı takvalı olun. Yani o sorumluluğunuzun farkında olun. Ellezî halakakum, ki o sizi yarattı. Min nefsin vahidetin, sizi tek bir nefisten yarattı. Bakın, sizi tek bir nefisten yarattı. Ve halaga minha zevceha, eşini de ondan yarattı. Eşini de ondan yarattı diyor. Yani aslında Kur'an'a baktığımızda Nisa suresi birinci ayet kadının ya da erkeğin aynı özden yaratıldığını, o özün de nefsi vahide olduğunu söyler. Yani birisi birisinden değil ondan yarattı derken Ondan yaratılması erkekten değil, nefsi vahideden yarattı der Kur'an-ı Kerim.
Yani
Bunun, evet, yani biz e, İzmir'de lokma tatlısı çok meşhurdur bilirsiniz.
evet.
E, lokmanın bir özelliği vardır. Hamuru alır atarsınız değil mi? Tek bir hamurdan, tek bir özden yaratılmıştır. Yani erkek neyden yaratılmışsa kadın da ondan yaratılmıştır. Aynı özden yaratılmışlardır. Kadınla erkeğin yaratılışında, biyolojik süreçlerinde bir farklılık yoktur. İkisi de aynı özler, aynı çamurdan, aynı hamurdan, aynı sudan yaratılmışlardır. Dolayısıyla birisinin diğerinden yaratılması gibi bir durum söz konusu değildir. Yoksa bir, hem Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini e, görmemezliğe sebebiyet verir. İkincisi, kadınla ilgili bütün bir kere imajınız, zihninizdeki bütün kavramlar otomatikman hep ikinciymiş gibi işlemeye başlar. Oysa ki Can Bey, konuştuğumuz konu şöyle önemli bir konu. Yani bugün yaklaşık olarak iki milyara yaklaşan bir İslam nüfusundan bahsedersek bunun yarısı kadın. Dünya nüfusunun ise sekizde biri kadın Müslümanlar tarafından oluşturuluyor. Yani bu çok ciddi bir rakam, çok güçlü bir şey. Yani sayıca e, ciddi bir ağırlığı olan bir durum. E siz kadınla ilgili olarak göstermiş olduğunuz bu algı aslında dünyanın sekizde birine, Müslümanlarınsa yarı nüfusunu bir kere otomatikman e, pasifize etmeye başlıyorsunuz. Oysa ki e, dinin kendisi bunu emretmiş olmadığı halde.
Bir de yani Nisa suresi direkt kadınlara ithafen yazılmış bir.
Kadınlar Suresi
Tabii Nisa kadın demek değil mi hocam? Evet. Evet. Ee, o zaman yani bin dört yüz yıl önce baktığımız zaman e, aslında o zamanın muhatapları e, kadına bence daha çok değer veriyor olabilirler.
olabilirler. Hatta enteresan rivayetlerimizde kültürler de var. Ee, mesela şöyle geliyor. Biz diyor Allah Resulü döneminde çok böyle kadın hakkında da bir şey söylemezdik, çekinirdik çünkü ayetin gelip bizi düzeltmesinden korkardık diyor mesela. Yani onlar da kısmen bunun farkındalar. Hatta ayetin mesela devamında da şöyle buyuruyor Rabbimiz. Ee, ikisinden de birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan. Yani aslında aynı özden kadınlar ve erkekler de meydana getirip yayan. Dolayısıyla fıtratta ve yaratılışta e, kadınla erkeğin aynı olduğunu rahatlıkla Kur'an-ı Kerim'e bakarak söyleyebiliriz.
Aslında insan.
İnsan olarak.
Sadece cinsiyetleri ayrılmış.
Zaten hocam Kur'an-ı Kerim yani insanlara seslenirken cinsiyetleri üzerinden değil şahsiyetleri üzerinden seslenir. Yani Kur'an'ın Kur'an şahsı muhatap alır, bireyleri muhatap alır. Ey erkekler diye bir ifade biçimi yoktur Kur'an-ı Kerim'in.
Evet.
Erkeklere özel bir sure yoktur. Hatta şunu söyleyebilirim. Kur'an-ı Kerim'de peygamberle tartışan ve Tartışan kadını haklı çıkartan bir sure vardır.
Mücadele
Suresi de Mücadele Suresi. Evet. Allah o kadını işitti diyor. Mücadele Suresinin birinci ayetinde Allah o kadını işitti diyor. Yani kadın bir meseleden dolayı, zihar denilen bir meseleden dolayı e, Hazreti Peygamber'e gelip bir şikayetinden bahsediyor, bir durumundan bahsediyor ve Kur'an kadını haklı görüyor. Evet. Ya o kadın hakkında inen bakın bir sure var. Nisa bizatihi kadınlar demek. Bunu da altını çizmek lazım. Dolayısıyla yani Kur'an'ın e, erkeğe bırakın herhangi bir pozitif ayrımcılığını yapmasını, yani kadınlarla ilgili de epey Kur'an-ı Kerim'de ayet var.
Ee, ve Peygamberimiz vefat ettikten sonra da e, o zaman Cemel Savaşı'nda Hazreti Ayşe validemiz de ordu komutanlığı yapıyor değil mi hocam? Yani demek ki o zaman hani şimdi kadınlar çalışır mı çalışmaz mı tartışırken
Tabii tabii ya orada girebiliriz. Yani şu da çok önemli bir şey.
yok, sadece örnek vermiş oldu.
Yani hiç kimse orada bakın Hazreti Ayşe'ye bir kere sen kadınsın. Dolayısıyla bir kadından yönetici olmaz ya da bir biz bir kadının sözünü dinlemeyiz de itiraz etmiyorlar. Yani itiraz noktaları Hazreti Ayşe kadın olduğu için değil. değil. Olayın kendisinin bağlamında muhteva ile ilgili çok güzel.
Muhteviyatıyla ilgili.
Yani itiraz varsa itiraz ediyorlar ya da e, karşı çıkıyorlar ya da destek veriyorlar. Ama onun dışında e, kadın olduğu için gelen itirazlar yok. Ki mesela Kur'an-ı Kerim'de Belkıs e, dolaylı olarak övülen bir yöneticidir.
Evet.
Belkıs kadındır.
Kadındır.
Yani Kur'an-ı Kerim
Hazreti Süleyman'la olan kıssası.
Bravo. Onunla ilgili olan kıssasında e, Belkıs'la ilgili olumsuz bir şey yapmaz. Hatta Belkıs'ın istişareye önem vermesini takdir eder Kur'an. Dolayısıyla yine Belkıs'a olan yaklaşımının temelinde kadın ya da erkek olması değildir olay.
Evet.
Olay bir zihniyetle alakalıdır, bir tutumla, bir yaklaşımla alakalıdır. O yüzden e, burada kadın ya da erkek olması bir artı ya da e, eksi olarak gösterilmez.
Ee,
Ama mesela rivayete baktığınız zaman işte toplumunda kadın yönetici olan işte toplumlar iflah olmazlar gibi birçok böyle sapmayı falan bulursunuz yani.
tabii oralara girdiğimiz zaman hocam çıkamayız.
Batak.
Ee, zaten akılla da özdeşen şeyler değil.
Hani zaten bizim işte zihnimizdeki bu tarz yanlış anlaşılmalar da o bataklık diyebileceğimiz gelenekten gelen yaklaşımlar. Yani biraz zihnimizi bunlarla oluşturuyoruz. O yüzden her duyduğumuz meseleyi Kur'an-ı Kerim'e arz etmek gibi bir yükümlülüğümüz var hocam.
Tabii ki.
İman madem ki bu hayatta bir numaralı şey, madem ki bizim sonsuz ve ebedi hayatımızı belirleyecek olan yegane unsurumuz imansa, o halde imanımızı seçmeliyiz. Bakın imanımızı duyduk değil. Yani dedemden dedem hacıydı, anneannem e, hatim yapardı, çok mübarek bir insandı. Dolayısıyla ben onlardan duyduysam doğrudur diye değil.
İmanımızı seçmeliyiz. O imanın karşısında bir bedel ödemeliyiz. Bir ter dökmeliyiz. Alın teri dökmeliyiz, yürek teri dökmeliyiz. Yani onun hakkını vermemiz gerekiyor. Duyduğumuz her şeyi din adına Kur'an-ı Kerim'e arz etmek gibi bir yükümlülüğümüz var.
Kesin.
Bu bizi rahatlatan da bir şey. Çünkü o kadar çok yanlış şeyler var ki yani o yükü de atıyorsunuz aynı zamanda ve bugün elimizde elhamdülillah Kur'an-ı Kerim gibi bir mihenk taşımız var.
Rehber aslında yani.
Rehber, hidayet rehberi Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Evet, yani bunu da böyle en azından toparlamış olalım.
Hocam şimdi Nisa suresi otuz dördüncü ayet Eren ekrana verecek. Bunun üzerinden tabii çok manipülasyon yapılıyor.
Evet.
Ee, tabii burada işte meal çevirilerinden vesaireden e, istedikleri gibi yorumlayanlar var.
Evet.
Ee, siz bir böyle e, yorumlayabilir misiniz ayeti? Orta sonrasında da bir...
Hemen tabii tabii hemen bakalım. Mesela Allah'ın onlardan yani insanlardan bir kısmını diğerlerine farklı oldukları noktalarda üstün kılması. Burada ba'dukum ala ba'din diye ifadeler var. Ee, bu şu anlama gelir. Yani veyahut da faddalla ba'dukum ala ba'd. Yani kimisinin kimisine üstün kıldık değil de kimisine bazı faziletler, kimisine de başka bazı faziletler verdik der Kur'an. Bunu peygamberler için de kullanır.
Evet.
Yani mesela kimi peygamber sabırla özleşmiştir. Eyüp gibi. Kimi peygamber tevekkülle özleşmiştir. Kimi peygamber başka mücadelelerle. Kimisi yumuşak huyluyla. Mesela İbrahim peygamber gibi. Yani türlerin ya da insanların birbirlerine karşı çeşitli üstün meziyetleri vardır. Sizin müzik kulağınız çok iyidir ama benim resmim çok iyidir bunun mukabilinde. Bu bizi birbirimizi üstün kılmaz. Ama farklı alanlarda birbirimizden farklı özelliklerimiz olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu kalıp Kur'an-ı Kerim'de çok kullanılır. Nisa suresi otuz dördüncü ayette bu kalıpla başlıyor. Yani o yüzden Allah'ın onlardan yani insanlardan bir kısmını diğerlerine farklı oldukları noktalarda üstün kılması ve bir de mallarından harcama yapmamaları sebebiyle, çünkü o günün gelir e, düzeyi yüksek erkekler, çünkü savaş durumları var, ticaret durumları var, ganimet malları var.
Tabii. Tabii o zamanki baktığımız zaman zaten kadın alınıp satılan bir
Şey gibi neredeyse sosyal buradaki bağlam çok önemli.
kölelik tarihi.
Sosyal bağlam çok önemli. Evet. Erkekler kadınların koruyucu, kavvam diye bir ifade var. Belki bunun belki başka bir programda yine bunu açarız. Çünkü bir başka yerde farklı vurgular da var. Şimdi burada asıl meseleye gelecek olursak, onun için iyi kadınlar, bak Allah'a itaatkar olan, Allah'ın kendilerini korumasına karşılık gizliyi koruyan kadınlardır. Yine burada bir nüşuz ifadesi var. Geçimsizliğinden endişe ettiğiniz kadınlara gelince, eğer bu kadınlar nüşuz ederlerse, yani işte burada sırları açmak, dökmek var. Ee, işte yine namus korumakla ilgili meseleler var. Önce ne yapalım bakalım. Onlara öğüt verin. Birinci aşama. Kur'an diyor ki onlara öğüt verin. Yani onlarla konuşun. Onlarla konuşun. İki.
Onları yani yataklarınızı ayırın. Yataklarınızı yalnız bırakın, ayırın. İkinci aşama eğer birincisi başarılı olmazsa. Üçüncüsü, şimdi geleneksel çevirilerdeki orada geçen darebe bir fiil var. Darebe fiilini burada genelde çeviriler işte onlara vurun gibi üçüncü aşama olarak alıyor. Mesela bu Mehmet Okuyan hocanın meali, hoca da oradan selam olsun.
Evet, selam olsun.
Üçüncü olarak da hoca çok isabetli bir çeviriyle e, veya kendileri için evet kısa süreli de olsa yanınızdan uzaklaştırın. Ki hemen bakın ayetin sonu nasıl bitiyor? Size gönülden bağlanırlarsa artık onların aleyhine de başka bir yol aramayın. Şimdi bir kere vurmak olsa gönülden nasıl bağlansın?
Gönülden nasıl bağlansın?
İki, vurmak bir şeye çözüm olabilir mi? Bir şeyin çözümü olabilir mi? Yani şiddet bir şeyi çözer mi? Yoksa kopmak üzere olan ipleri daha da mı kopartır?
Tabii.
Değil mi? Evet. Çünkü ayetin devamında bu var. Ve e, artık onlar aleyhine başka bir yol aramayın. Şüphesiz ki Allah yücedir ve büyüktür diye ayeti bitirmiş. Şimdi aslında bunun bir olayı daha var. Diğer şimdi ayetlere de geçeceğiz. Biliyorsunuz Hazreti Ayşe ifk denilen bir olay var. Yani iftira atıldı.
İftira
İftira atıldığı zaman Allah Resulü'nün yaptığı ilk şeylerden biri Hazreti Ayşe ile konuştu. Dedi ki yani ey Ayşe, eğer hani böyle bir hata yaptıysan Allah'tan af dile. Allah'a yönel, çünkü Allah kendisine yönelenleri affeder. Yani onları mahrum etmez, bırakmaz minvalinde bir konuşma yaptı. Yani peygamber şunu yapabilirdi. Allah'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Seni dövüyorum.
Seni dövüyorum.
Şimdi sana bir e, tokat atacağım falan diyebilirdi. Böyle bir şey tahayyül bile edemiyoruz. Yani bunun karşılığı, madem Allah Resulü Kur'an-ı Kerim'in uygulayıcısı değil mi? Üsve-i Hasene bize güzel örneklik ve rol model olarak sunuyorsa Allah Resulü böyle bir şey uygulamaz.
Tabii. Asıl sünnette o değil mi zaten hocam?
Evet. Asıl sünnette o. Şimdi böyle bir şey tarihte de yok. Yani uygulamalar arasında da yok. Bir diğer şey şu. Şimdi eğer biz Kur'an-ı Kerim'de bir fiile bir anlam vereceksek mutlaka o fiilin diğer kullanıldığı bağlamlara da bakarız. Yani bu fiil Kur'an-ı Kerim'de hangi anlamlarda kullanılmış? Şöyle bir bakalım. Nelerde kullanılıyor mesela? Evet. Bu Nisa otuz dörttü. Sırasıyla.
Evet. Buradaki fiile e, Kur'an içinde nasıl kullanıldı onlara bakalım.
Nasıl Onlara bakalım.
Eren sırasıyla getirebilirsin.
Evet. Mesela Nur suresinin otuz birinci ayetinde de e, bakın şöyle geçiyor. Kendilerinden görünen kısımları hariç olmak üzere zinetlerini süslerini açmasınlar. Başörtülerini yakaların üzerine vurup salsınlar. Kocaları veya babaları veya kocaların babaları diye devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ayet bakın, zinetlerini açmasınlar. Gizlemekte oldukları zinetleri bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar. Mesela burada ayaklarını yere vurma anlamında da e, kullanılan bir fiil olarak karşımıza çıkmış. Yani sadece bir e, böyle hani şiddet, bir insanın bir insana göstermiş olduğu şiddet değil, ayaklarının yere vurulması olarak da burada yine darabe fiili mesela kullanılmış. Diğer ayetler için bakalım. Bunlardan bir sonuç çıkaracağız. Evet.
yüz birinci ayet, evet. Ee, bakın bu da çok ilginç. فَاِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ. Yani yeryüzünde sefere çıktığınız zaman, bakın mesela burada çıkma anlamında kullanılmış.
Hmm.
Yani burada biz müminlere hitap ediyor. E, ayetin devamına da bakabiliriz. Evet. فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ cünahun, size herhangi bir günah yoktur. Yani bir sakınca yoktur. Neydi? En taksuru mines salati. Yani sizin namazı kısaltmanızda herhangi bir e, sakınca yoktur. Nisa suresinin e, yüz birinci ayeti olacak. E, yine bakın, eğer kötülük etmeleri Nisa suresi ederseniz namazı kısaltmanızda bir günah, sorumluluk yoktur.
Nisa suresi hocam.
İşte şüphesiz kafirler için, kafirler sizin apaçık düşmanınızdır diye geliyor. İnnel kafirine kânu lekum aduvvun mübin, apaçık düşmanınızdır kafirler sizin. Mesela burada da e, çıkma anlamında kullanılıyor. Evet.
Devam edelim.
Bu da mesela Zuhruf suresinin beşinci ayeti. Ee, çok kullanılan ayetlerden biri. Bakın yine burada darabe fiili geliyor. Efe nadribu ankum ezzikra safhan an kuntum kavmen müsrifin. Siz israf eden, yani haddi aşan bir topluluksunuz diye efe nadribu. Burada da Kur'an'ın bir e, yüz çevirme anlamı var. Yani vazgeçme ve yüz çevirme. Yani siz haddi aşan bir topluluk oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim diyor Kur'an-ı Kerim. İşte buradaki vazgeçme ya da yüz çevirme fiili de yine burada darabe ile ifade ediliyor. Demek ki bir fiilin sadece vurmak anlamı değil, çıkartmak, yüz çevirmek gibi anlamlara da geliyor. İşte o yüzden müfessirlerin veya meal yazarlarının bir fiili hangi anlamı vereceğini iyi tercih edip bağlamına bakmaları gerekiyor.
Çok tabii kontekste bakmaları gerekiyor.
Evet. Kontekste bakmaları gerekiyor. Evet. Bir ayet daha almış mıydık bununla ilgili hocam?
Sanırım almıştık.
Öyle hatırlıyorum. Evet. Mesela burada bu ayette hocam darabe fiilinin örnek verme anlamı da var. Bu kelime Türkçemizde darbı mesele olarak geçmiş.
Hmm.
Oradan geliyor bize de. Yine ayetin mesela sonunda şöyle geçiyor. Kezalike yadribullahu emsalen. Yani Allah böyle örnekler vermektedir. Burada da e, yadribullahu diye geçiyor. Allah, şimdi yadribullahu ne diyeceğiz? Allah vurmaktadır mı diyeceğiz? Yani öyle çeviri olamaz.
Öyle çeviri olabilir mi?
Burada da Allah e, örnekler vermektedir der. Ayetin zaten bir mealine kısaca belki bakabiliriz. O gökten su indirir ve bu sebeple de vadilerin hacimlerine sel oluşur. Bu sel üste çıkan bir köpüğe yüklenip götürür. Süs veya eşya yapmak için ateşe yakıp erittikleri şeylerden de buna benzer köpük olur. İşte Allah gerçekle batıla böyle örnekler vermektedir diye yine bu ayette iki defa geçiyor. Kezalike yadribullahu el hakka vel batıla. Yani Allah hakkın ve batılın ortaya çıkması için böyle örnekler vermektedir. Mesela aklıma gelen Yasin suresinde var, hemen ikinci sayfanın başı. Fadrib lehum meselen eshabel karyeti iz ca'ahel murselun. İşte Yine orada örnek verme anlamında fadrib lehum meselen, onlara örneklerini ver, misal ver anlamında da yine Yasin suresinde kullanılan fiiller var. Yani Kur'an-ı Kerim'de bazen bir fiil birden çok manaya gelebilir. Orada e, her çeviriye bakıp da Allah böyle diyor, o zaman Kur'an-ı Kerim'e göre kadınların şiddet görmesi de meşrudur diye bir sonuç çıkartmak aslında taraflı bir yaklaşım örneği olarak da karşımıza çıkıyor.
Bu şey gibi hocam, ben yanlış söylüyorsam lütfen siz beni düzeltin. Bildiğim ve okuduğum kadarıyla Ali İmran suresinde biz Kur'an'ı muhkem ve müteşabih ayeti olarak indirdik. Bu biraz müteşabih ayet olup hani kalplerinde maraz bulunanlar diyor ya Allah. Yani burada işte aslında o erkek egemen ve kadının o dönemki yani Peygamber Efendimizin getirdiği dinin devrimlerini göz ardı ederek yorumladıkları bir ayet, yani mealen de şu anda hala günümüzde öyle çevirenler var gibi ben yorumluyorum. Ee,
Çok doğru. Yani e, şimdi tabii şu var, yani Kur'an-ı Kerim şöyle kendisini bazen ifade eder. Kur'an kendisine inananların imanını da arttıran bir kitaptır. Ama kendisine karşı ön yargıyla yaklaşanlar, inkar edenlerin de inkarını arttırır diyor Kur'an.
çok
Yani dolayısıyla bu biraz da bizim Kur'an-ı Kerim'e nasıl yaklaştığımızla alakalı bir şey. Yani bir metni eğer tahrif etmek isterseniz Kur'an-ı Kerim'e ilaveler yapamazsınız.
Evet.
Çıkarmalar da yapamazsınız. Yani metnin kendisiyle, lafzıyla oynama şansınız yok. Ama burada yapabileceğiniz tek bir şey varsa o da metnin manasını tahrif etmeye çalışmak, farklı manalar vermeye çalışmak olarak gösterilebilir. Bu da ne yazık ki e, buradaki şiddette yine o geleneksel o kültürün anlamış olduğu anlayışını Kur'an'a söyletme çabası.
Evet.
Yani biz buna Kur'an'dan konuşmak veya kitabından konuşmak değil, kitaba konuşturmak, kitabına uydurmak diyebiliriz. Kitaba uymak değil, kitabına uydurmaya çalışmak.
Evet hocam. Biraz da şimdi günümüzde e, Kur'an'ı böyle okuyup yanlış okuyup yorumlayanlar iki bin yirmi beşten e, işte yedinci yüzyıla doğru baktıklarındaki bakış açısı çok farklı. Yani o zaman aslında kadının toplumdaki rolünü düşünerek aslında Kur'an-ı Kerim'in miras hakkından e, birçok e, devrim niteliğinde kadına haklar verdiğini e, görmemek de kötü niyetli bir bakış açısı diye düşünüyorum.
Yani kadının kendisi hocam, yani affedersiniz, miras olarak kalıyordu.
Evet.
Yani cahiliye döneminde kadının miras alması değil, kadının kendisi miras kalıyordu varise.
Evet.
Dolayısıyla yani evet, her kabilede yoktu belki ama kız çocuklarının diri diri gömüldüğü bir toplumdan bahsediyoruz. Ee, yani çok yaygın sanıldığı kadar belki yaygın değil. Ee, her kabilede de yok ama olan kabileler var. Özellikle tefecilerin e, el koyması sonucu borcuna karşılık olarak aldıklarını biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir atmosferde, böyle bir ortamda mesela Hazreti Ayşe gibi kadınların çıkması gerçekten çok mucizevidir.
Evet.
Belirtmekte fayda var.
Hocam son olarak da kadınların ivdet halinden, yani regli halinden bahseder. Bakara suresinde sanıyorum geçiyor. iki yüz yirmi ikinci ayet olması lazım. Eren'cim onu sana zahmet ekrana getirirsen.
Evet. Bu e, aslında bağlam olarak genelde Yahudilerin sorduğu bir soru olarak tarihe geçmiş. Yani onlar, Yahudiler üç soru soruyorlar diye geçer Allah Resulüne. Onlara Kur'an cevaplar veriyor. Bu cevap onlardan bir tanesi. Ya kimin soru da çok önemli değil. Allah bir açıklama yapıyor burada. Estağfirullah yeselûneke anil mahid, sana işte o ay e, başını yani ay halini ya da adet halini soruyorlar. Kul de ki huve e, ezen. O bir ezadır.
Ezadır.
Bu kadar. Bu kadar. Yani bakın, hatta eza yani hastalık bile değil. Ufak hastalıktır. Ufak bir sıkıntı verir.
Sıkıntı veriyor.
Evet, evet. Ufak bir sıkıntıdır diyor. Bakın ayetin aslında devamına baktığınız zaman فَاعْتَزِلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيدِ وَلَا تَقَرَّبُوهُنَّ hatta yethurne ve izâ teha evet ve izâ tehahharne fe'tuhunne min haysu emrekumullahu innallâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutatahhirin. İşte Allah temizlenenleri sever. Aslında burada tek bir şey vardır. Temizleninceye kadar, oradaki tahhar ifadesi, mutahhar ifadesi temizleninceye kadar e, cinsel olarak yaklaşmayı yasaklar Kur'an-ı Kerim. Yani regl halindeki sağlıkla ilgili tek bir yasak vardır hocam.
Sağlıkla ilgili aslında.
O da ilişki yasağı vardır. Onun dışında Kur'an hiçbir şekilde yasak getirmez. Hele ki bu ibadetlerin aksatılması, ibadetlere mola verilmesi, ara verilmesi, işte onun namazını melekler kılar gibi böyle romantik ifadelerle izah edilecek bir şey değildir. Ee, bir insanın namazını kılmama gibi bir durumu yoktur. Savaş durumunda bile, işte Nisa yüz birde vardı.
Evet.
Savaş durumunda bile Kur'an e, kısaltmanızda bir beis yoktur der. Bakın kısaltmanızdadır ama kılmama gibi bir durum yok.
Bırakmamayı öyle bir
Bırak, öyle bir şey yok. Hele ki bir kadının yani hayatının neredeyse üçte birine yakın döneminin e, bu hal olduğunu düşünelim. Yani şimdi böyle bir boyutu var. Yani siz o kadını Allah'ı anmaktan, Allah'a secdeye gitmekten uzak tutuyorsunuz.
uzak tutuyorsunuz.
Hatta daha da ilginci eline Kur'an-ı Kerim aldırmıyorsunuz vesaire. Yani yaklaşmayın diyorsunuz, abdestsiz kabul ediyorsunuz.
Yaklaşmayın diyorsunuz. Evet.
Bu da Yahudilikten gelen bir kültür. Yahudilerde e, bu durum Allah'ın kadına verdiği bir ceza olarak görülür. Madem ki Adem'i erkeği yoldan çıkartan kadındır, o zaman işte şöyle vardır adeta. Ey kadın, ben de sana bu hastalığı vereceğim. İşte sürüneceksin. Gerçekten böyle bir ifade de geçer. Yani yılan soyu gibi olacaksın, sürüneceksin gibi. Ona verilen bir ceza olarak görülür. Dolayısıyla Yahudilikte kadın o haldeyken yaptığı yemek yenmez, necis kabul edilir. Ölse o şekilde çadırına gidilmez gibi, oturduğu yere oturulmaz, dokunduğu şeyler necistir.
Ko.
Yani kadını Allah'ın orada bir lanetlemesi gibi görülür. Bu ne yazık ki bunun bir benzeri durumda ne yazık ki bize de onlar kanalıyla biraz e, girmiştir. Kadın algımızı oluştururken hem cahiliye döneminin maalesef Arap adetlerinden hem de Yahudilikteki bu kadına karşı olan yaklaşım bizim din dilimize ne yazık ki girmiş. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bu haldeki tek yasak ilişki yasağıdır. Yani e, namazını kılmama gibi bir durum olamaz. Hemen şöyle itirazlar yapılabilir. Yani efendim ama temizlik değil. Yani bu hijyenik şartlar bugün çok ileri düzeyde e, olgun durumda. Yani bunu kadınların kendileri çok daha iyi bilirler. Yani bunu konuşmamıza bile bence bizim gerek yok. E, dolayısıyla bunlar Allah'ı anmaktan alıkoyulmamalı. Şöyle bir soru da sorulsa haksız değil. Yani bir kadın e, diyelim ki otuz yaşından sonra hidayete erdi veya kırkından sonra. Yani ben bunca yıl farkında değildim. Bir dönüşüm yaptım. Namaza başlamak istiyorum. Allah bana vermiş olduğu fıtratla niye beni huzuruna kabul etmiyor dese.
Tabii.
Beni yaratan, beni bu fizyolojiyle yaratan Allah benim Kur'an-ı Kerim okumama ya da namaz kılmama niye izin vermiyor dese.
İşte orada şey gibi oluyor, o necis pis gibi beni işte yaklaştırmıyor. Ne yapıyorlar? İnsanın e, kadınları özellikle burada ayrıştırarak İslamiyet'ten de soğumalarına sebep oluyor bu bakış açısı hocam. Çok tehlikeli bakış açısı.
Kaldı ki Kur'an-ı Kerim okumak için abdest şartı yok. Bunu da söyleyelim. Abdest şartının olduğu tek ibadet namazdır. Namazın dışında hiçbir farziyette, buna Kur'an-ı Kerim'in okunması da dahil, e, abdest şartı yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim okumadan önce de Rabbimiz e, Estağfirullah fe izâ kara'tel Kur'ane, Kur'an okuyacağınız zaman festaiz billahi mineşşeytanirracim, recm edilen, kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığın der. Tek emir odur. Abdest emri yoktur. Abdest emri sadece namaz için geçerlidir. Ee, kan geliyor olması abdeste bir mani değildir. Yani e, bunlar bugün çok halledilebilir, aşılabilir sorunlar. Namazın kılınmaması çok daha büyük bir sorun. Bir kere kadın hocam kopartıyorsunuz. Yani oruçta da aynı şey vardır. Yani oruçta da e, bir insanın e, adet olması, hatta erkeklerin cünüp olması oruçlarını tutmasına da engel değildir. Çünkü oruçta da abdest şartı yoktur.
Hocam bunları anlattığımız zaman yine Allah aslında bize Kur'an-ı Kerim'de şunu söylüyor. Allah sizin için zorluk değil kolaylık diler diyor.
Evet.
Biz Allah'ın bize verdiği bu emri e, hiçe sayarak e, kendi kendimize işte adetler uydurarak daha da zorlaştırıyoruz.
Şimdi hemen şu itirazlar gelecektir. Yani ya e, tamam Kur'an-ı Kerim'de böyle ama biz rivayetlere baktığımız zaman böyle görmüyoruz. Yani şunu söylemek lazım. Yani Allah Bakara iki yüz yirmi ikiye oraya bir namazı kılmayabilirler eklemeyi unuttu mu haşa?
Ya işte.
Kur'an eksiksiz bir, yani bir kitaptır diyoruz. Bunu söylerken biraz samimi olmak lazım. Yani Kur'an açık, açıklayıcı, eksiksiz tamamlanmış bir kitaptır.
Evet.
E, bunun dışında buraya hükümler koymak demek e, Allah'ın dinine ortak olmaya çalışmak, bu şu anlama gelir. Yani Allah kuralları belirlemiş ama biraz serbestlik alanları tanımış. Fazla kolay bu din. Yani bu kadar da kolaylık olmaz canım deyip e, oraya e, biraz sıkılaştıralım bu işi e, mealinde ilaveler yaparak ne yazık ki e, Allah'ın koymadığı sınırları ve yasaklamaları buraya eklemişler. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani çünkü bunlar haram ve helal konusuyla alakalı durumlar olduğu için otomatikman Allah'ın sınırına girer bunlar.
Evet.
Bakın kıssalarla ilgili Can Bey yorum yapmanız sizi dinden çıkartmayabilir. Yorum yaparsınız, dersiniz ki ya bu metafor olabilir.
Metafor.
Buradaki değil mi, karanlık bir mağara olabilir. Yani insanın kendi içsel yolculuğudur dersiniz vesaire. Bunlar sizi itikadi anlamda sıkıntıya sokacak meseleler değildir. Hukukla ilgili, ahkamla ilgili konuşmuyorsunuzdur. Çünkü yorumlanabilir şeylerdir. Yani şunu diyebilirsiniz efendim, ben e, yedi gök derken şunları şunları anlıyorum. Olabilir. Yani bu bir yorumdur. Evrenin genişlemesi derken şunları şunları anlıyorum dersiniz. Bu da bir yorumdur. Yani bunlar zaten müteşabih ayetlerdir.
Evet.
Yani yorumlanabilir ayetlerdir. Kur'an'ın dinamik tarafıdır ama işi haram veya helal koyma noktasına geldiği zaman orada eğer siz Allah'ın haram kılmadığı bir şeyi haram derseniz işte orada Allah'ın sınırına artık girmiş olursunuz.
Evet. Çok tehlikeli noktalar ve Allah da onun için diyor ki size ne oluyor ki benim helal kıldığımı haram kılıyorsunuz diyor.
Evet. Tahrim suresi aslında Nebiye de bunu söyler.
Evet.
Evet.
Hocam ağzına sağlık.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ee, kadınlar başımızın tacı.
Evet.
Annelerimiz, eşlerimiz, hayattaki yol arkadaşlarımız. Ee, erkekler kadar kadınların da her şeyde hakkı olduğunu söyleyelim. Ee, bir sonraki programda inşallah tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için ben de.
Efendim teşekkür ederiz. Bugün de bizi izlediğiniz için. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.